Hoş geldiniz.
Şarjı az.
Şarjı az değil. Hep aynı şeyi söylüyorsun yani. Her seferinde aynı şeyi yapıyorum. Beşir.
Ama gel gelelim.
El salla karşı. Eyvallah. Saçların çok güzel olmuş. Evet. Biraz şey yaptım, dedikodunu yaptım adama.
Saçını yaptım ben.
Fotoğraf çektirmek için saçını yap demeye gittik dedim.
Galiba yağmur hakkımızı akşama kaldı.
Güneşli sıcak.
Aynen.
Nerede güneş?
Evet, Güvercinlik Vadisi'ndeyiz. Biraz şöyle gösterelim. Şurası Uçhisar. İleride kalesini görüyoruz. Aldık <laughs> şu an rehberim mute.
Yok. <laughs> Sırtıma yüklendim.
Zenci gibi böyle burada.
Ya bak bu da Türkiye'ye gelecek ay gelecekler.
3'teki gruba dahil et.
5,5. Fark etmez.
Göster hemen, ürün tanıtımı da yapalım.
Hocam burada.
Bu 5 mi?
5.
5.
Klip 5 mi?
Evet.
Klip mi klip mi?
Bilmiyorum.
Filip.
Klip.
Filip.
Klip.
Biliyorum.
<laughs> Nerede? O şey yamuldu.
Burada. Burada.
Çiçekler, evet, çok güzel çiçekler.
Güzeller bak, kokuyorlar da. Yukarıdan sadece kayalık gözüküyordu. İçine girince böyle yeşillik.
Hayat öyle değil mi hayatım? Göründüğü gibi değil hiçbir şey.
Evet, dışarıdan göründüğü gibi değil aslında. Çiçek de var yani.
Herkes bir şey çekiyor ya. Ahmetcan'da şey var, pro.
Pro. Ahmetcan Pro.
Biz iyiyiz ya. Attach.
2 saat dediler.
Çok.
Ama anca yürünüyor mu ki acaba?
Evet. Bir şey yapacağız. Şimdi bir şey mi yapacağız? Şuraya sıçacağım. Tamam. Öyle şeyler vardı ya Instagram'da bir ara. Ya bence bir tane güvercin şeyine gireriz artık. Buraya gelmişken ben girmek isterim ya açıkçası. Yoksa bir aksiyonu yok yani bu yürüyüş.
Ama girersen dedim ki 5.30'daki etkinliğe bile yetişemezsin.
Biz 5.30'daki etkinliğe gitmeyeceğiz.
Ben 5.30'daki etkinlik ne bilmiyorum.
Bak şu mesela ilerideki kadın köpekle yürüyor. O daha iyi bir rehber gibi.
Longoz.
Nehirlerden falan mı uçmayı
Bambu ormanları.
Efendim? Bak böyle motifler var, gördün mü?
Evet, güvercinler hatırlasın diye yapıyorlar bunu.
Öyle mi dedi? O bilgiyi aldın mı?
Hı.
Ha.
Güvercinlerin hafızası iyidir. Siz onlara kuş beyni diyorsunuz ama öyle değil dedi.
Çok güzel bir bilgi aldık şu anda.
Bunları dedi çiziyoruz ki dedi gelsinler buraya bir daha sıçsınlar.
Evet, çünkü eskiden güvercin gübresi değerliymiş. Şimdi her yerde bulabiliyorsun gübreyi. Böyle bir de bir bilgi aldık. Yarık.
Yerler de ara için.
Ne için?
Bal elde etmek için yapmışlar.
Arı.
Yani şu anda kullanılmıyor ama havalandırmak için bir yer bırakmış.
Bal.
Küçük delikler var. Muhtemelen arkasından
Bari kalitesiz story çeksin bakayım şuradan. Ha.
yani böyle bir şey gördüğünüzde mutlaka bir yerine giriş vardır.
Çok iyi story abi. Çok iyi. Evet, doğada yürüyüşüm sürüyor. Grubu bir kaybetmiştim, geri geldim. Evet, yine güvercin. Güvercin vadisi.
Wow.
Tabii oğlum.
Nasıl bir şey bu ya?
Bayağı bataklıktayız şu an.
Aynen. Müziği ver. Doğanın seslerini duymayalım. <laughs> Öyle bir
Ben açmadım.
büyük peri bacası nerede?
Etrafında bakın yerleşimler var.
Yok lan.
Buralar, şurası şimdi çoğu otel olmuş durumda ama bakın şuralarda hala evler, ahırlar, depolar olarak kullandıkları yerler var. Yerleşim etrafında, içinde değil. İçi kale, Uçhisar zaten. Adı oradan geliyor. Yani hisar. Yani yerleşim etrafında tehlike olduğunda, gerekli olduğunda insanlar içine girip orayı bir sığınak
Önümüzde taş var.
Vallahi giriliyormuş. Bizi sokmadılar buraya, siz geldiniz. Şimdi böyle geri gidiyoruz.
Gidebiliyor muyuz acaba?
Gidilebiliyordu da grup varmış işte içeride.
gidiyor bir yerden.
Karıştık birbirimize.
Aynen. Neyse işte grup çıktı içeriden, su değil grup. Bu vadi çok güzel ya. Evet, trekkingin ortalarındayız herhalde şu an. Güvercinlik Vadisi. Bu şekilde. Ha, yanlış yola gidiyormuşum ben ya. Görüşürüz. Aa, koyunlar. Orada bir koyun sürüsü gördüm. Resmen bir anda.
Da geliyorlar mesela. Bir otele kuruluyorlar.
Evet, evet, biraz daha şehvetli. Biraz daha. Biraz daha.
Nine. Ça.
Şu an inişini izleyeceğiz zaten. Oo, kocişko geliyor.
Adamlar da böylece kaldır toparlan şey yap.
Bayağı baksana heyelan şu an.
Hayır.
Hey. <laughs> Hey lan. Ha, köpek geldi.
Yaşlı insanlar oluyor genelde şu anda gelenler. Gençler gelmiyor.
Grubumuz burada.
Aldım.
Herkes tamam ama bizim ekipte kayıp yok değil mi?
Ekipte eksik yok sanırım. Herkes tamam gibi görünüyor. Yok yok, herkes iyi durumda.
Tamam, bizim ekip burada. 4.
Grup bak. Evet.
Güvercinlik mi?
Hoş geldiniz. Aa burada. Ha, güzel.
Ya ben kışın kardeşimi getirdim yeğenimi falan. Bura buzdu buz. Buzda indik burada.
Ne kadar kolay iniyor insanlar. Ben niye inemiyorum?
Buzda biraz daha kolay değil mi şöyle kayarak?
Yok abi değil.
İnsanlar çok cool iniyor.
Bravo. Ben indim rahat rahat oturup da.
Evet. Hadi bakayım. Herkes çok iyi şu an.
Ay çok iyi ya, ekibe bak be.
Devam.
Evet be.
Hadi bakayım.
Bekliyorsun değil mi? <laughs> Güzel bir hareket bekliyorsun.
Birinizde problem çıkacak gibi.
Yer açalım.
Itiyorum arkadan tek.
Şu an tutabilecek durumda değilim.
Aman aman bravo. Aynen.
Ben var ya, ben daha ayısı daha keçisi.
Sen hakikaten ha.
Ben şey gibi ya, düğün fotoğrafçısı gibiyim, ne güzel.
Koyabilirsin, şey yapıyorsun.
Hadi bakayım. Hadi Beşir.
Dur, şu an çantama bir şeyler konuluyor.
Bravo.
Tamam mı?
Gayet sıkıntı, boş ver her yer.
Helal be sana be.
Eyvallah hocam.
Gel bro.
Nihan'ı alın.
Aynen geliyorum.
Grubu kollayın.
Gel. Sakin.
Ben şu an düşüyorum. <laughs>
Tamam arkada.
Bu kadar net yazıyor.
Aha geldik ona be. Mantara. Bu da çok tövbe estağfurullah bir şeye benziyor hocam.
O yüzden adı Aşk Vadisi ya diğer tarafının.
Bu taraf, o taraf aşk mı?
Aynen.
Peki burada kadın
Bütün olay o zaten abi.
Evet. Hocam gelin.
Hocam butt plug koymuşlar buraya.
Evet arkadaşlar. Şuradaki yapıyı gördünüz mü? Onun gibi bir sürüsü gizli burada hala bakın.
Görmez miyiz?
Nerede hangisi?
İşte arkadaşlar baksanıza. Bunlar o yamaçtan ayrılıp gelecekler zamanla erozyondan böyle bağımsız peri bacaları olacaklar. Bakın şöyle biraz
<laughs> Kuzu.
Selamlar abi. Kolay gelsin. Kaç tane var? Tahminim 32.
38. Adana'ya gitme bak.
Ne? 60 tane mi?
Abi senin yarısı kaçmış.
Bravo.
58.
Kazanıyor.
Tebrikler. Şimdi sayacağız.
Sana bir koyun.
Bir dakika sayacağız. 1, 2.
Abi 58 mümkün değil ya.
Çok. Abi kaçmış olabilir mi birkaçı? Sen baktın mı iyi? Ama küçükler de varmış orada, hiç görünmüyor bak ya.
Ha.
Ya gelin bakayım siz küçükler.
Onları koruyorlar arada.
Neredesiniz lan? Be. Hadi bakayım. Bizim gruba doğru saldırın.
Aa, küçüklere bak ne tatlı. Al bir tane.
Aa!
Arkanda koç var.
Çok güzelsiniz ekip. Hadi görüşürüz. Ha? O ne ya be öyle? Üf. Çektiniz mi lan beni? <laughs>
Oradan şuraya önemli. Bak burada sen de kayacak.
Biraz attraction.
Tamam o zaman hadi. Hadi sen.
Action. Sen yine bir alternatif bir yol baksana ya.
Herkes
Alternatif Yandex'ten bir.
Telefonu.
Vallahi bakayım da burada yok ya. Gerçekten tek yok.
Arkadaşlar yukarıdan kaptırıp şu karşıya atlıyorsunuz ya.
Koşacaksınız ya. Bırak kendini.
Bırak bırak bırak. Buyurun koşanlar.
Koş koşa koşa.
Koşacaksan geç.
Yok şaka yaptım ya. <laughs> Hay bakayım gaza geliyor musunuz?
Potansiyelim var mı? İşte poşet var mı sana?
Zaten yanlış yola gidiyorlar. Orası çıkmıyor. Abi onlar yanlış.
Oh, Fatih.
Telloğullarından başka.
Arkadaşlar onlar yanlış yoldan gidiyorlar.
<laughs>
Baksana yol yok orada.
Yol yok, biz buradan mı gideceğiz hocam?
Onlara bok atıp da bindik.
Bulacak. Aa Kerem geldi. Yolu biliyor onu. Ben kaybettim.
Ben kayboldum. <laughs>
Kerem yolu biliyor. Ya gelin gelin. Hadi hanımlar beyler.
Bizi bıraktılar gerçekten.
Başka bir sefer orları daha geldi.
Aynen. Hadi bakayım Beşir.
Ama duramadım. Aa sen hakikaten orada kaldın. Dur geldim.
Arkadaşlar yanlış ilişki nasıl olur?
Yürü.
Ben odunu tutarım seni tutarım. Ya da aynı şey gel.
Vay vay vay.
Risk alıyorsun bak akşam.
İşte be Ninja Warrior'lar geliyor.
Bravo.
Haydi bakayım.
Hakim ya.
Helal sana be, işte bu. Yeah. Yo yani o kadar zor değildi zaten.
Mami de tutmak yani.
Ceren şeyden 9-6 işinden çıkmış gibi geldi.
Gerek var mıydı? Mami havada.
<laughs> Hoş geldin. <laughs>
Evet, biraz öyle bir şey var.
Ofis neredesiniz? <laughs>